Telefon numarasını değiştirip yeni hat satın alan bir genç telefonu hiç susmayınca hayatının hatasını yaptığını anladı. Bakın o hattın eski sahibi kim çıktı?
Bir numara aldım, başıma bela oldu. Yanlış aradınız, ben bu hattı yeni aldım dedim.
Numarasını değiştirip yeni bir hat satın aldı. Başına gelene kendi de şaştı kaldı.
Bu kişi daha önceden dolandırmış. Nereden baksan bir 34-35 kişiyi dolandırmış. Bu hattın eski sahibi dolandırmaya başladı bizi dedi.
Çünkü o hattın eski sahibi gedikli bir dolandırıcıydı. Mağdurlar onu aramaya başladı, telefon hiç susmadı.
Sait neredesin? Sakin olun ben dedim. Sait değilim. Yanlış aradınız, ben bu hattı yeni aldım. Bana borcunu ver, işte beni dolandırdın gibi böyle cümleler kullanıyor.
Talihsiz genç kimseye derdini anlatamadı. Sonunda karakolluk bile oldu.
Beni karakoldan ifade için çağırdılar. Bir numara aldım, başıma bela oldu.